Ozan Akınsel'i neden vurdu Çelebi Bey?
Sizin yüzünüzden.
Ben bilmem hiç
Sesimi duymayan, beni görmezden, söylediklerimi görmezden gelen herkesin yüzünden. Bir de diyorsunuz ki neden vurdu? Sizin birilerine inanıyor olmanız için bir yerlerde bir silahların falan patlaması gerekiyor hep. Birilerinin bir yerde gerçekten can çekişiyor olması lazım. Bir insanın hayatı sosyal medyada hashtag olana kadar sizin aklınız nerede?
Ozan Akınsel'i neden vurdu Çelebi Bey?
Sizin yüzünüzden.
Ben bilmem hiç
Sesimi duymayan, beni görmezden, söylediklerimi görmezden gelen herkesin yüzünden. Bir de diyorsunuz ki neden vurdu? Sizin birilerine inanıyor olmanız için bir yerlerde bir silahların falan patlaması gerekiyor hep. Birilerinin bir yerde gerçekten can çekişiyor olması lazım. Bir insanın hayatı sosyal medyada hashtag olana kadar sizin aklınız nerede?
Ozan Akınsel'i neden vurdu Çelebi Bey?
Sizin yüzünüzden.
Ben bilmem hiç
Sesimi duymayan, beni görmezden, söylediklerimi görmezden gelen herkesin yüzünden. Bir de diyorsunuz ki neden vurdu? Sizin birilerine inanıyor olmanız için bir yerlerde bir silahların falan patlaması gerekiyor hep. Birilerinin bir yerde gerçekten can çekişiyor olması lazım. Bir insanın hayatı sosyal medyada hashtag olana kadar sizin aklınız nerede?